Huzurlu Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlere görüp görebileceğiniz en sağlıklı ve yapımı en kolay poğaça tarifini vereceğim. Kolayca yapıp gönül rahatlığıyla yiyebileceğiniz poğaçamın yapılışına başlıyorum. Derince bir kaba 2 tane yumurtayı kırdım. Üçüncü yumurtanın akını koyacağım. Sarısını üzerine sürmek için ayıracağım. Eğer evde 2 yumurtanız varsa sadece 2 yumurta da kullanabilirsiniz bu tarifte. Ben biraz proteinini arttırmak istedim. 1 çay bardağı dolusu yoğurt koydum. Yumurtaları hafif çırptıktan sonra ve yarım çay bardağına yakın da zeytinyağı ilave ettim. Malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Yarım tatlı kaşığı tuz koydum çünkü daha sonra peynir koyacağım. Tuzunu çok koymak istemiyorum. Bir silme çay kaşığı zerdeçal ve biraz da karabiber ilave ettim. Tekrar malzemeleri karıştırdım. Şimdi gelelim bu en sağlıklı poğaçanın sağlıklı malzemesine. Poğaçayı brokoliden yapacağız. 250-300 gram kadar brokoliyi rondodan çiğ olarak geçiriyorum. Tamamen çekin, küçücük kalsın, küçülsün. Bakın gördüğünüz miktarda büyükçe bir çorba kasesi kadar. Biraz önce karıştırdığımız malzemeye brokoliyi ilave edelim. Güzelce karıştıralım. Taze soğan çok yakıştı bu poğaçaya, tarife. İsterseniz maydanoz, dereotu da ilave edebilirsiniz. Birkaç dal taze soğanı incecik doğradım. Şimdi de 80-100 gram kadar beyaz peynir koyuyorum. Lor peyniri de çok güzel olur. Arzu ederseniz kaşar peyniri de koyabilirsiniz. Onları da karıştırdıktan sonra, sürekli takipçilerim bilir, biraz tuzlularda hafif acı koymayı seviyorum. Silme bir çay kaşığı pul biber ve biraz da kırmızı biber ilave ettim. Tekrar iyice karıştıralım. Bütün malzemeler birbirine geçsin. Şimdi un ilavesi yapıyorum. Mısır unlu olacak bu güzel poğaçamız. Bir su bardağı mısır unu koydum. Bir paket kabartma tozu. Şimdi daha çok ne kadar un koyacağımı karıştırdıktan sonra belirleyeceğim. Yulaf unuyla yapıyorum bu poğaçayı. Öncelikle yarım su bardağı yulaf unu koydum. Tekrar kaşığımla karıştırıyorum.
Ve bardakta kalan kısmı da ilave ettim. Yani 1 su bardağı mısır unu, 1 su bardağı da yulaf unu kullanmış oldum. Benim için gayet güzel bir kıvamda. Zaten sonuçta göreceksiniz, çok da güzel oldular. Şimdi kolay olsun diye bir dondurma kaşığıyla yağlı kağıt serdiğim tepsiye diziyorum. Dondurma kaşığınız yoksa büyükçe bir kaşıkla koyun ve onu hafif şekillendirin elinizi ıslatarak. Önemli olan belli miktarlarda tepsiye dizmeniz. Hafif elinizi ıslattınız mı kolaylıkla şekil verebiliyorsunuz. Bakın ben de elimi hafif ıslattım sizler de görün diye. Ve poğaçalarımı biraz daha düzeltiyorum. Şimdi ayırdığım yumurta sarısını üzerine sürüyorum. Bu esnada fırını yaktım. 175 derecede alt üst ayarda pişireceğim. Fırının fanlı ya da fansız olması fark etmez. Şimdi poğaça dedik ya, biraz da susam serpiyorum. Ayrıca çörek otu da serpebilirsiniz ve fırına gönderiyorum. 20 dakika sonra poğaçalarım hazır. Önceden ısıtılmış fırında. İyice kızardıkları zaman alabilirsiniz. Çok yumuşak, pamuk gibi poğaçalar oldu. Çünkü çok fazla una bulamadık. Gördüğünüz gibi toparlanamayacak gibi az unlu bir kıvam hazırladım. Mısır unu olması da ekstra çok güzel. Mısır unu kullanmak istemezseniz 2 su bardağı arzu ettiğiniz her çeşit undan kullanabilirsiniz. Tam buğday unu, glutensiz un, kara buğday hepsi olabilir. Bakın içi de ne kadar güzel pişti. İnşallah bu tarifi denersiniz. Zayıflamak isteyenler, farklı lezzetleri sevenler ya da böyle sağlıklı tariflere meraklı olanlar için uygun bir tarif olacaktır. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Lütfen yanındaki bildirim zilini açmayı unutmayın. O zaman bütün tariflerimden hemen haberdar olabilirsiniz. Beni Instagram'da da huzurlu_mutfak olarak takip edebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.